Selamlar herkese. Pastel de Tatava'nın uzun bir aradan sonra gelen bu yeni bölümüyle herkese kucak dolusu sevgiler, merhabalar.
Çünkü keçi gibi bağırmak lazım. Keçi gibi bağır.
Bugün beş yıldır biz Portekiz'de beşinci yılımızı kutluyoruz bu yıl. beş yıldır beklediğimiz bir anı gerçekleştirmek için Benfica'nın stadına, Estadio de Luz'a geldik. Benfica Fenerbahçe maçına geldik. <laughs> Yanımızda kanalımızın daimi keli
Selamlar.
Daimi konuk oyuncusu.
Merhabalar.
ve o Beşiktaş formasıyla burada. Ben iki bin on sekiz model Fenerbahçe formamla, Kerry de Benfica atkısıyla burada. Aynı zamanda burada stat'tan şeyleri aldık. Bu maça özel hazırlanmış olan e, onu anlatacağız içeride.
Bu maç ne maçı? Onun bilgisini ver bak mesela.
Onu içeride anlatacak.
Onu anlatacağız.
Oturduğu yerde anlatsın.
Bu atkıları aldık. Ee, heyecanlıyız. Gerçekten yıllardır bu anı bekliyoruz. Geçtiğimiz yıllarda daha önce bir Türk takımı buraya geldi. Beşiktaş geldi. Ve fakat Beşiktaş'ın maçını <laughs> orada olduğu esnada bizim hepimizin Türkiye'de olası tuttu. Bu maçı izleyemedik. Şimdi heyecanla Fenerbahçe'nin maçını izleyeceğiz. Benfica tribününün içinden izleyeceğiz. Benficalılar arasından bir Beşiktaşlı, bir Fenerli, bir de yarım Fenerli olarak.
Yarı Fenerli, yarı Benficalı ne öydüğü belirsiz.
Bakalım neler olacak. İçeride görüşürüz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi seyirler. Evet, stat'taki yerimizi aldık. Yerimizi göstermek ister misin? Direkt aslında önümüze sadece tek bir bayağı yakınız ama köşedeyiz bir miktar. Ee, ama yine de kötü etkileneceğimizi düşünmüyorum. Şu an Eusebio Kupası final maçı için buradayız. Final maçı dediğime bakmayın. Tek maçlık bir turnuva bu aslında. Eusebio bilenler vardır. Ee, Benfica'nın ve aynı zamanda Portekiz'in eski çok çok önemli bir futbolcusu. Onun anısına yapılan bir turnuva bu. Ve bu turnuva esnasında Benfica her yıl farklı bir takımla tek maçlık bir kupa düzenliyor. Kazanan kupayı alıyor. Ee, bizim bir önceki geldiğimiz maça göre dışarısı en azından çok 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 daha fazla kalabalıktı. Dışarısı bayağı kalabalıktı. Hani bu artık kupa maçı mı yoksa Fenerbahçe geldi diye mi? Ee, ona bilmiyorum. Yani bizim aramızda şu an Beşiktaşlılar da var. Ne düşünüyorsun?
Ee, maç hakkında mı? Gollü güzel bir maç bekliyorum. İnşallah yani öyle olmasını um- umut ediyorum. Bir Beşiktaşlı olarak geldik inşallah. Bol gol görürüz. Bol pozisyon izleriz. Oturduğumuz yer çok iyi, onu gösterdim az evvel bilmiyorum ama yani buradan da yakın temasta bulunmak istediğim birkaç tane futbolcu olabilir gördükten sonra. Yakın temasta bulunmaktan derken yani şey sahaya atla, sahaya atlamadan e, sözlü sözlü tacizde bulunmalı, selam vermeli.
Sahaya atlayıp selam vermek.
Ki atlamak istersen atlarsın gerçi.
Atlamak istersen atlarsın. Evet, yani çok yakınız.
Hani çok fazla yakınız ama çok güvenlik var.
Ee, var tabii, sen atlayana kadar burada güvenlik otuz beş kere durdurur seni.
Burada indirilirsin muhtemelen, evet.
Ee, ama yakınız. Bayağı yakınız. Şu an evet, Fenerbahçeli arkadaşlarımızı gördük. Amrabat. Akşam güneşi güzele vurdu yine. Biz de hazır güneş bizdeyken, Fenerbahçe ısınıyorken size biraz Eusebio Kupası'nın öneminden bahsedelim. Geçtiğimiz iki senedir Benfica bu kupayı alıyor ve fakat ondan önce beş yıl üst üste kupayı alamadı.
Çünkü biraz şey dediğinizi duyar gibiyim. E, bu adamlar kendine kupa vermek için böyle bir şey yaratmış.
Yani bizim de kupaya ihtiyacımız var Fenerbahçe olarak. O yüzden bu maçı
E, ağlıyorum şu an üzüntüden falan, bunun gerçeği yüzünden.
bu maçı alırsak çok şahane olur. Gel gelelim Benfica zorlu bir rakip. Benfica Fenerbahçe için belalı bir rakip. Hatırlayanlar bilir, UEFA Kupası döneminde özellikle yarı finalde, e, çeyrek final. Çeyrek UEFA Kupası miydi Fenerbahçe Benfica ile oynadığında? Yarı finalde değil mi? Ben de yarı finalde hatırlıyorum. Çok kötü bir maç olmuştu. Çok kırmızı kartlar çıkmıştı falan. Öyle üzücü bir gündü. Fenerbahçe için de Benfica belalı bir takım dediğim gibi. Bakalım ne olacak? Hep beraber göreceğiz.
Bu arada gördüğümüz kadarıyla da Fenerbahçelilerin çoğunluğu şurada toplanmış. Galiba Fenerbahçe tribünü diye satılan kısım şöyle hemen yanımıza denk düşmüş oldu. Gördüğünüz üzere de futbolcular ısınıyor. Bu çocuk da oradan düşüyor. Hürmetler.
Bak kim geliyor bak. Cengiz Ünder. Yeah. <laughs> Cengiz burada. Mimovic geldi. Diego Carlos geldi. Cenk Tosun burada.
Cenk Tosun! Cenk! Cebim var mı?
Var var.
Cenk abi!
Antrenman yapacaklar. Şu an aşırı konsantreler.
Ama bak Beşiktaş göstereceğim. Bakalım hoşuna gidecek mi?
Benfica'nın ünlü kartalı Benfica tribünlerini selamlıyor. Üstümüze sıçmazsa çok güzel olur. Bir kartaldan diğer kartala ne düşünüyorsun?
Çok gururlandım. İlk kez bu kartalın uçtuğunu gördük. Hoşuma gitti. Daha nicelerine umarım diyorum.
Peki kanatsız kartal olur mu?
<laughs> Kanatsız kartal olmaz abi. Acilen bir kanat istiyorum. Yeter! Yeter Serdar Adalı bir kanat!
Ne güzel uçuyor be. Bak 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 bak. Vay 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 vay. Güzel yakaladın. Tebrik ediyorum.
Yakaladım. Bu sefer başardım. Sizler için başardım.
İlk yarı Fenerbahçe bizim tarafımızda. Benfica bu tarafa doğru hücum yapacak. İnşallah bu yarı gol görmeyeceğiz. Önümüzdeki yarıda Benfica kalesini bombardımana tutacağız diye inanıyorum. Değil mi Keri?
Evet.
Bunlar okunmazsa
Evet.
Burayı çok net göreceğiz de.
Fenerbahçe taraftar grubu çok dağınık oturdu sanırım.
Spesifik onlara ayrılmış bir yer yok galiba abi. Ona baktım ben de ama her yerde var Fenerbahçe formalı.
Yani çok karışık oturuluyor. O bakımdan bir organize bir taraftar grubu yok şu anda statta Fenerbahçe adına.
Korner.
Evet, verdi korneri. Kerem kullanacak.
Haydi Kerem, güzel bir orta. Bağıracak şimdi.
Kerem kullanacak. Bak.
Haydi Kerem!
Bak baktı.
Haydi Kerem haydi!
Yanımdaki Beşiktaşlı Kerem.
Tam bir Beşiktaş.
<laughs> Kerem Kerem diye bağırıyor. Bakalım nasıl bir orta gelecek. Abi gol olacak ve bağıracağım diye çok korkuyorum.
Fener gol atacak ve bağıracaksın diye mi?
Evet. <laughs>
Bence bir şey olmaz.
Ya bence de bir şey olmaz da.
Çünkü hiç bir şey diyeceğim. Fenerbahçe ayrılmış bir taraftar tribünü yok. Herkes dağılmış halde oturuyor. Bence bağırsan hiçbir şey olmaz.
Muhakkak ama...
Beş sıra arkada Buraklar oturuyor. Bir şey olursa koşarlar abi.
Hayır hayır. Bir şey olmasına kastım saygısızlık yani. Ben şu anda Benfica benim için ee, ev sahibi ve ben buraya misafir olarak geldim. Fenerbahçe taraftarı olarak. Hani
E tamam da sevinemeyeceksin demek bu.
ya şimdi sevinme var, sevinme var. Eyvah. Atom karınca. Archie Brown atağı başlatacak. Livakovic topu uzun oynadı. Mourinho'nun da üstünden top taca çıktı. Mourinho sahaya girer iddia oranı var mı?
Legal sitelerde yok ama illegallerde kesin vardır.
Ne olur mu?
Mourinho sahaya girer iddia oranı.
<laughs>
Çünkü
Bence Mourinho kart görür mü iddia oranı olması daha mantıklı değil mi?
o
Benim takip ettiğim maçların çoğunda bu olay yaşanan bir şey. Yani böyle bingo kartına, kartına falan konulabilir gibi geldi.
buna ek olarak Mourinho ile Benfica'nın arası çok kötü.
Öyle mi?
Tabii.
Niye?
Yani çünkü Mourinho Portolu ve Benficalılar Mourinho'yu pek sevmez.
Ha. Öyle mi? Okey.
Hiçbir şey yok be. Abi her şeye ağlayacak mı bu taraftar? Ne bu öyle? Szymański'nin yeni saç stili hakkında ne düşünüyorsun?
Daha yakışıklı olmuş bence. Ama yani gerek de var mıydı bu kadar sık saçını değiştirmeye diye soruyor insan.
Kendini arıyor.
Daha kendini bulamamış mı? Bulamamış adamı Fener'de işine. <laughs> O zaman bunu da satın, bu da gitsin. Bu maç Fenerbahçe için birazcık sıkıntılı bir maç gibi gözüküyor ilk on beş dakika itibarıyla.
Benim gözlemlediğim Fenerbahçe oyun kuramıyor. Fenerbahçe topu taşıyamıyor. Oyuncular arasında bir uyum sorunu var. Yani bu adamlar yanlış bilmiyorsam bu maçtan önce üç hazırlık maçı yaptılar. Ve bu üç hazırlık maçı süresinde birbirlerine adaptasyonunu birazcık daha aşmış olmaları gerekiyor gibi geldi. Fakat sanki ilk defa bir araya maça çıkmış halı saha takımı gibi bir takım izliyorum şu anda Fenerbahçe adına.
Şu an hakemlerin nasıl offside kontrol ettiğini görüyorum canlı canlı. Çok garip bir hissiyat. Nasıl nasıl izliyor şu an? Şu an zaten hakemi çekiyorum, maçı çekmiyorum, özür dilerim. <laughs> Hani bu anı ilk defa bu kadar yakından görmüş olarak. Bu sadece bunu kontrol ediyor değil mi? Yan hakem.
Evet, evet. Şu an için. Normalde işte top...
Okey. Ama nasıl nasıl odaklanmış haldeydi yani, inanılmaz bir odaktı. Yani üf, bak hala öyle. Bak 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 bak. Bak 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 hakeme bak, hakeme bak. Topu boş ver, hakeme bak.
Bu da buraya, buraya bir parantez açacağım. Kadın gözünden futbol diye.
Ama yani ama ama çok enteresan yani. Neyse dur bir saniye. Bu da tabii siz değerli izleyicilerimizle izlediğim ikinci canlı maçımız oluyor. O yüzden bunun uğruna beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmuyorsunuz. Seviliyorsunuz. Teşekkür ederiz.
yirmi dakikayı geride bıraktık. yirmi ikinci dakikaya gireceğiz hatta birazdan. Çok güzel orta be.
Daha iyi kontrol gelse, daha iyi kontrol gelse zor pozisyondu.
Evet. Evet yani.
Tanıdık camialar var aklıma gelen.
Değil mi? Benim de var.
Ama şimdi burada ismini de zikretmek istemiyorum. Zaten az evvel yanlışlıkla da olsa, yanlışlıkla değil, bilerek de olsa farklı e, sloganların içerisinde defaatle isimlerini söyledik.
Doğru dedin. Kerem geliyor.
Haydi Kerem! Kerem! Hey! Come to Beşiktaş! Kerem Aktürkoğlu come to Beşiktaş!
İçeri çok güzel, çok derin bir pas geldi. Ablam kendini Şeye sardı. Bayrağa sardı. Evet. Benfica'da gol Kerem Aktürkoğlu'ndan geldi. Biz Fenerliler üzgünüz.
Siktik. Aktürkoğlu. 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 Hızlı olup tekte çevirmesi lazım ya.
Yok yok hayır. Verdi mi? Verdi.
Gol mü?
Gol oldu.
Okey.
Senin yirmilik genç attı. Ama böyle karambolden değişik bir gol oldu.
Sağdan ortaladılar, karambolde birisi dokundu, onu göremedim.
O Oğuz Aydın. Fred. Gol be! Gol be!
Oldu mu?
Gol be! Gol be!
Gol be.
Bu kadar. This is all I can do. <laughs>
Bu kadar.
Gol!
Gol atmışsınız lan gerçekten galiba.
Gol! Attık attık. İzledim oğlum. Sen telefona bakıyordun. Gol oldu.
Aa, iddia geldi o zaman. <laughs>
Ve <laughs> gol oldu.
O kadar sessizdi ki emin olamadı.
Gol be! Arkamdaki arkamdaki taraftarlar bir anda sessizliğe büründü. Biraz kızdılar. Biraz üzüldüler.
Niye? Gol diye bağırdın diye mi?
Evet.
Ama yani o kadar hızlı geçti ki gol sevinci gol sevinci.
Evet. Kart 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 net kart. Net kart net kart sarı kart geldi Amrabat'a. O kavga. O Kerem itti. O vurdu. Yuuu.
Kim yerde? Biliyor muyuz?
Kupon tuttu mu?
Kupon tuttu.
Fenerbahçe'nin kaleye çektiği ilk şut gol oldu.
İlk isabetli şut gol oldu. Güzel ama olay niye çıktı? Otamendi ile tartıştılar bir anda.
Ee, Amrabat çok sert bir faul yaptı ve karşılığında zaten sarı kartı aldı direkt olarak. Bitirdi. İlk yarıyı bitirdi. İlk yarı Benfica iki, Fenerbahçe bir. İlk yarı hakkındaki genel yorumun nedir Igal?
Evet, ilk yarı diyorum. Ee, güzel bir maç oluyor. Keyifli bir maç oluyor. Ee, tarafsız olarak izlediğim zaman, bir Fenerbahçe taraftarı olarak izlersem aynı şeyleri söyleyemem açıkçası. Ama e, ilk yarıya girmeden bu yedi iki gole cevap vermesi önemliydi Fenerbahçe'nin. Güzel oldu. E, lazımdı. Bakalım ikinci yarıda Mourinho'nun oyuna birkaç tane müdahalede bulunması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle orta sahada bir değişiklik yapması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bakalım ikinci yarı neler olacak hep beraber göreceğiz. Ee, bol şanslar diliyorum tekrardan Fener'e.
Evet, biz devre arasında molamızı verelim, sularımızı içelim, havamızı alalım. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Duran girdi.
Duran girdi. İrfan Can çıktı, Duran girdi. En-Nesyri de oyunda. Çift forvet oynuyoruz. Evet. İrfan Can Fred'e attı. Fred'den Şimo.
Szymański.
Küçük Şimo. Duran.
Duran.
Fred. İyi orta gol getirir. Oğuz Aydın. Korner.
Haydi Şimo baba.
Haydi Szymański.
Asla duymam.
Sebastian.
Haydi Sebo.
Çok zor abi. Çok zor.
O Benfica da kaleciyi değiştirmiş ha.
Evet.
Tam bir hazırlık maçının hakkı veriliyor ha.
İkinci yarının başında ee, Szymański daha iyi oynuyor şu anda.
Fenerbahçe daha iyi geldi.
Şeyler kanat değiştirdi. Levent'le. Oy! Aman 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 aman. Aman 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 aman. Jhon Duran.
Duran emmiye bir üç beş euro atılması gerekiyor gol atarınız, şimdiden söyleyeyim.
Yani çok uzaktan, çok da uzaktan değil, uzaktan denedi. Ceza sahasının dışından denedi. Top direkten dışarı doğru çıktı. Ee, Benfica biraz Yusuf Yusuf oldu.
Soğutuyorlar.
İstedikleri kadar soğutsunlar. Jhon Duran sıcacık bir adam. Son haberlerde Nesri'nin on kilo verdiği konuşuluyor. Geçtiğimiz geçtiğimiz Mayıs ayından şu anki e, Temmuz dönemine kadar.
Ha, sen ciddisin.
Evet evet gayet ciddiyim.
Ha, ben dalga geçiyorsun zannettim.
Yok hayır. Özellikle geçtiğimiz sezon, özellikle sezonun son döneminde aldığı kilolarla eleştiri oklarının hedefi olan En-Nesyri on kilo vermiş.
Aferin ona. Darısı başımıza.
Bu maçla ilgili tek endişem uzaması. Hiç uzamış maç izlemek istemiyorum.
Niye?
En-Nesyri. En-Nesyri önde yakaladı. En-Nesyri gidiyor. En-Nesyri, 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 En-Nesyri. İki oldu En-Nesyri. İki oldu.
Abicim çocuk seni.
En-Nesyri Fenerbahçe iki iki yaptı. Öne, öne geçirmedi.
Sakatlandı galiba.
Ee, düştü yere, bir şey olmaz. Kalkar o. En-Nesyri. Maksimum sevincimiz bu kadar.
Bence ilkinden daha iyiydi.
Bu sefer takip ettim çünkü.
Evet. Ben şeydim ama.
Bu kadar.
Size çocuğu atlatmak için yaptığım hareketleri gösteriyorum.
<laughs>
Böyleyim çocuğu çekmemek için. O yüzden biraz zor.
Fen
Biraz zor şartlar altındayım. Sıcak, susuzuz.
En-Nesyri on kilo verdi dedik. on kilonun hakkını verdi şu anki deparıyla. Gayet net bir şekilde bunu da görebilmiş olduk.
on kilo verdiği için mi bu depar atabildi peki? Atamazdı, veremezdi dedin.
Arkamızdaki Denyo bir anda kameraya atlamak için can atıyor.
Çok. Arkada, ar- arkada böyle ıslıklar falan çalıyorlardı az evvel, duydun mu?
Bekliyorum. Bir şey olmaz.
Bak bağırıyor falan arkada şu an.
İgal, Fenerbahçe'nin dönüşü hakkında ne düşünüyorsun?
Bahis baronları iş başında. Bu maç birden ikide olsa şaşırmayız artık.
O derece.
Az evvel dedin ki uzatmalara gitmiş maç izlemek istemiyorum dedin. iki iki şu an.
E tamam, Fener kazansın.
Okey.
Yani üç iki olsun kalalım.
Kaybetmesine de okey misin uzatma maç izlememektense?
Olur olur. Kaybetmesine de okeyim. Ya uzatma istemiyorum yani.
Niye en azından sezona bir kupayla başlamış olmalı Fenerbahçe, Eusebio Kupası.
Eh. Benfica bütün takımı değiştirdi.
Evet fark ettim yani. Kaç adam değiştirdi? beş kişi mi değiştirdi az evvel?
Hazırlık maçı olduğu için oyuncu değişikliği sayısında bir sınırlama yok.
Ha öyle midir?
Tabii.
Peki çıkanı tekrar sokabilir misin?
Hayır. Hayır. Bir kere çıktı mı tekrar girmez.
Kaç yedekleri var? on bir asil on bir e, kaça kaça kaçmış?
Normalde on sekiz kişilik kadro oluşur.
Aha.
Hani on bir kişi oyuncu, yedi kişi yedek gibi düşün. Ama bu hazırlık maçı olduğu için yedek sayıları galiba bildiğim kadarıyla sınırsız. Uzun, çok fazla yedek yapabiliyorsun.
Okey.
Benfica atıyor. üç iki oldu. Maç biraz duruldu dediğimiz anda Benfica'nın golüyle tekrardan skor değişiyor. Biraz da moda konuşalım. Ben Fenerbahçe'nin bu sezonki formasını çok beğendim.
<laughs> Ciddiye alamadım bir anda böyle bir geçiş yapmanı. Beğendin.
Beğendim, evet.
Ee, şey hep böyle arkası blok mudur numaranın? Bak sırtına bak şu an.
Evet.
Blok lacivert ya. Hep öyle blok mudur?
Evet. Bazen sarı, bazen lacivert. Değişir.
Ha, ama bloktur, çubuklu olmaz. Ee, sanki lacivert biraz sert kalmış ama güzel gözüküyor önden falan.
Evet.
Estão no Estádio do Sport Lisboa
elli beş bin dört yüz kırk üç kişi var statta şu anda.
cinquenta e cinco mil quatrocentos e quarenta e três espectadores. A todos, muito obrigado. Viva o Benfica!
Artı kaç dakika oynanacak şimdi göreceğiz.
Dört.
Artı dört dakika.
Adicional mínimo quatro minutos.
Defa arkadaki arkadaşımız titreyerek boşaldı.
Arkadakiler çoğu soktular, soktular.
Titreyerek boşaldı. Evet. Nitekim İrfan Can'ın kontrolünde top kornere gitti. Çok iyi. Altı. Attı. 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 dört iki oluyor. dört iki oluyor. Fenerli futbolcular hakemin etrafında. İrfan Can'a bir şeyler olmuş. Var mı? Vara mı bakıyorlar?
Hazırlık maçına var o.
Var.
Após revisão V A R, o jogador número sessenta e seis está em posição fora de jogo na fase de ataque antes do golo.
Faul verdi.
Aa! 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 Ağla! Ağla! Bağır!
Ağla bağır o. <laughs>
Substituição no Sport Lisboa e Benfica. Sai com o número oitenta e seis, Diogo Prioste.
Gol iptal oldu arkadaşlar. V A R golü iptal etti. Faul verdi.
Golü atan adam çıkıyor.
Arkadaşlar bakın. Etrafımızda bir sürü Benficalı taraftar var.
Entram com o número oitenta e três, Rafael David.
Hiçbiri böyle bir şey yapmıyor.
E com o número oitenta e quatro, João.
Ama hemen arkamızdaki şu iki böyle şeyler yaptığı için ben de ağzımı tutamıyorum. Kusuruma bakmayın. Buraları yine bipleyerek koyacağım muhtemelen. Ama teşekkürler.
Arkadan da elini sokmaya çalıştı kameraya, almadım kadrajı ama <laughs> haberi yok.
Ve maç bitti. Ve maç bitti.
Jogo desta décima terceira edição da Eusébio é o Sport Lisboa e Benfica.
Ve maç bitti. Arkadaki çevir kamerayı çevir.
Por favor, mantenham-se nos vossos lugares. Daqui a poucos instantes vamos dar.
Tebrik ediyoruz.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
İzin vermeyeceğim.
<laughs>
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Sadece dönüp baktın mı?
Evet. Evet. Şimdi kupa töreni başlayacak birazdan ve fakat biz kupa töreninin tam arkasında kaldık. Bu arada Fenerbahçeli oyuncular da koşuyor. Maçta koşsaydınız. <laughs> Niye koşuyorlar bilmiyorum. Biz kupa törenini arkadan çekeceğimiz için çıkalım dedik. Birazcık da dışarıdan şu stadın görüntüsüne bakalım.
Evet, çıktık, kaybettik. Böyle olması gerekiyormuş. üç iki bitti ama biz eğlendik. Keyifli miydi?
Evet.
Keyif aldınız mı?
Kesinlikle.
Evet.
Bence de keyifliydi. Bir, bir ikinci yarı biraz sıkıcıydı sanki.
Bir tempo düştü. Çünkü ilk yarının, ikinci yarının başında Fenerbahçe tempoyu arttırınca Benfica'da geri vites yapıp oyunu yavaşlattı.
Evet, bir yavaşladı.
Bir de oyuncu değişiklikleri falan.
Oyuncu değişiklikleri falan da anlatacağım.
Oyuncu değişiklikleri falan filan etkilemiştir. Normal ikinci yarı daha düşüktü ama genel olarak güzel, keyifli bir doksan dakikaydı diyebiliriz.
Güzeldi. Evet.
O zaman bizden bu videoluk bu kadar. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.